Türkiye Cumhurbaşkanı ve Başkomutan olarak ve Başkomutan olarak şanlı ordumuzun asil mensuplarıyla her zaman iftihar ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başkomutanım.
Sayın Başkomutanım demesi şu ana kadar duymadığımız bir, bir söz, bir makam. Yani Sayın Cumhurbaşkanım yeter, başkomutan deme ne gereği var yani ne hiç.
Anayasaya göre Cumhurbaşkanı T B M M adına meclisin manevi varlığının ayrılmaz bir parçası olan başkomutanlığı temsil eder. Komutanının Cumhurbaşkanımıza Sayın Başkomutanım demesinden daha doğal bir şey olabilir mi?
Ben anayasanın, anayasanın amir hükmü gereğince silahlı kuvvetlerin başkomutanıyım. Bunu anayasa söylüyor. Ben söylemiyorum. Ben şu anda başkomutanım. Niye rahatsız oluyorsun? Ama alışacaksın. Alışacaksın.
Kime ne anlatıyoruz? Bu Babıali dingillerine boşuna postal yalayıcı, darbeci, cuntacı demiyoruz. Tabi emretmeyen, darbe yapamayan, muhtıra vermeyen, millete efendi olmayan komutan, komutan değildir bunlara göre. Öyle ya, bunlara göre demokrasilerde çağdaş, demokrat, süperlaik, Kemalist bir genelkurmay başkanı kimin cumhurbaşkanı olacağına karar verir. Bunların demokrasi anlayışı Türkan Saylan'ın tarif ettiği gibidir. Asıl olan biziz. Biz istemezsek bu ülkede hiçbir şey değişmez. Halk, sandık, seçim, milli irade falan fasafisodur. Neticede komutan ne derse odur. Son sözü cuntacı söyler. Kemalizmde demokrasi böyle çalışır. Bu dangozlar akıllanmazlar. Halkın teveccühüyle girdiği tüm seçimleri kazanan Erdoğan'a tek adam diyorlar. Diktatörlükle suçluyorlar. Demokrasi ve özgürlük diye bağırırlar. Halkın tercihine, milli iradeye zerre kadar saygı duymazlar.
Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen. Biz kötüyüz aynen.
Bu gazeteci kılıklı faşist darbeci zırtapozların gidin dillerine bir bakın. Yıllarca cuntacı postalı yalamaktan dillerinin kösele gibi olduğunu göreceksiniz. Bunlara göre en kötü darbe demokrasiden iyidir. Bunların zehirlediği kitle de işte bu yüzden on beş Temmuz'da tankları alkışladı. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan C H P ilk iş olarak milletimizin kazandığı zafere resmen çökmüştür.
Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye'nin bağımsızlık savaşının ve onun devamında gerçekleşen devrimlerin öncüsüdür.
Halkımız İngiliz'in, Yunan'ın, Fransız'ın zulmünden kurtulduğuna sevinemeden C H P'nin zulmüne maruz kaldı. Üstad Necip Fazıl'ın C H P bir parti değil, Türkiye dinini, dilini ve özünü kaybettirmeye memur bir katliam müessesesidir. Sözü C H P'nin yüz yılını özetler.
Hele hele Kemalistim diye geçinen gençler var ya, onların bunu bilmesi lazım.
bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz elliye kadar tek parti olarak Türkiye'yi istediği gibi yönetmiş, Müslüman halkımıza tarihte benzeri görülmemiş zulümler yapmıştır. İşgalci emperyalist ülkelerin halkımıza yaptıklarıyla C H P'nin yaptıkları arasında bir fark neredeyse yoktur.
Tek parti ekibi elinden gelse Türkiye'yi Alman Nazizmi, İtalyan faşizmi veya Sovyet sosyalizminden birine sürükleyecek bir zihin yapısına sahiptir.
Kurtuluş Savaşı'nın kahramanları Sütçü İmam'ın sarığı ve Nene Hatun'un çarşafı C H P zulmünün ilk hedefi olmuştur. Şapka takmayı kabul etmeyen Trabzon ve Rize halkını günlerce bombalatan C H P, seçilmiş başbakan ve iki bakanını asan darbeyi alkışlamış ve bu darbe gününü yıllarca Hürriyet ve Anayasa Bayramı olarak kutlamıştır.
Anayasa ve Hürriyet Bayramı'nın dördüncü yıl dönümü, yurdumuzun her yerinde olduğu gibi Ankara'da da kutlanmıştır. Bu münasebetle baştan başa bütün binalar, bayraklarımız ve Atatürk'ün büyük boydaki portreleriyle süslenmiştir.
bin dokuz yüz elliden sonra iktidarı kaybedince on yılda bir askerlere darbe yaptırıp halkın özgür iradesi karşısında darbecilerin yanında durmuştur. İstanbul'un bize ait olduğunun tapusu olan Ayasofya Camii müze yapılmış, İslam'ın ezanı yıllarca Türkçe okutulmuştur. Meclis kürsüsünden İslam on dört asırlık sakat bir inançtır diyen C H P'li vekillerden başkası değildir. Kabe Arap'ın olsun, Çankaya bize yeter diyerek İslam'la savaşını gizlemeyen gene C H P'dir. Bugün Türkiye'yi bölmek isteyen terör örgütlerinin siyasi partileriyle ittifak yapan C H P, emperyalizmin bu emeline hizmet etmektedir. yüz yılda Türkiye'de C H P'ye rağmen çok büyük değişiklikler ve gelişmeler oldu. Bu süreçte Türkiye'de değişmeyen tek şey C H P'nin halkımızla olan savaşı ve halkımızın C H P'ye karşı gösterdiği şanlı direniştir. Müslüman Türk halkının C H P ile kavgası yüz değil bin yıl geçse de devam edecek. Bir asırdır Türkiye'nin milli ve manevi değerlerine musallat olmuş bu partinin yaptığı zulümler asla unutulmayacaktır. bin yetmiş birden itibaren Müslüman halkın sekiz yüz elli yılda kanları pahasına inşa ettiği milli ve manevi medeniyet C H P tarafından Anadolu topraklarından atılmak isteniyor. Bu Haçlıların ve Batı emperyalizminin de büyük hayalidir.
Sistemler sistemi olarak geliştireceğimiz Çelik Kubbe projemizi inşallah tüm unsurlarıyla hayata geçireceğiz. Birilerinin demir kubbesi varsa bizim de çelik kubbemiz olacak.
Çelik kubbe katmanlı hava savunma sistemlerimiz ile tüm algılayıcı ve silahlarımızın birbirleriyle entegre çalışmasını sağlayacak. Füzelerden hava savunma sistemlerine kadar vatan savunmasında hava kuvvetlerimiz neye ihtiyaç duyuyorsa hiç tereddüt etmeden onu üretmenin, geliştirmenin veya tedarik etmenin gayretindeyiz. Bölgemizde yaşanan gelişmeler bize son yirmi iki yıldır savunma sanayinde attığımız adımların önemini tekrar hatırlatmıştır. Şu gerçeği akıl ve basiret sahibi herkes çok rahat görebiliyor. Türkiye kendi göbeğini kendi kesmek zorunda olan bir ülkedir. Üyesi olduğumuz ittifakların ihtiyaç durumunda nasıl davrandıklarını Suriye krizinde bizzat gördük. Bir iki ülke dışında Patriot bataryası göndermekten bile imtina ettiler. P K K'nın Suriye uzantısına açıkça destek vermekten, bölücü terör örgütü elebaşılarını kırmızı halılarla karşılamaktan çekinmediler. Savunma sanayi alanında maruz bırakıldığımız gizli açık ambargoları, ihracat kısıtlamalarını burada saymıyorum. Kıbrıs Barış Harekatı'ndan son yıllarda terör örgütlerine yönelik sınır ötesi operasyonlarımıza hep aynı engellerle karşılaştığımızı da söylemek isterim. Allah korusun. Yarın ülkemizin başına bir sıkıntı gelse yine aynı durumla karşılaşmamız kuvvetle muhtemeldir. Dolayısıyla devlet olarak ne yapıyorsak geçmişteki bu acı tecrübelerin ışığında yapıyoruz. Kendi bileğimiz, kendi yeteneklerimiz, kendi gücümüz dışında kimseye bel bağlamıyoruz. Zor günlerimizde daima yanımızda bulduğumuz kardeşlerimiz dışında sadece milletimize güveniyoruz. Kendi insan kaynağımıza güveniyoruz.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.